Senin şarkın çıkmış, hayırlı uğurlu olsun. Evine dağıtalım mı? Düşün. Düşün. Düşün.
Rezil olacak salak rezil.
Ağzına yüzüne. Konuşamazsın. Konuşamazsın lan. Yemezler.
İlginç bir şeyler geliyor. Durun bir dakika, önce bir donate'leri okuyayım ama. Yesirov, Tezercik, Old sıfır alttan tire sıfır sekiz ikinci ayını kutlamış. Oblodex, Seyhi İpek, Yağız Açık, Broad, Broad, Broadley, Neden W W, Pence Samu, e, Lind Green altmış bir, Gro... <laughs> Ya bu nasıl okuyayım ya? Guhoris. <laughs> Kusuyordum ya. Guhoris Twitch Prime'la abone olmuşlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz aramıza. Çok teşekkür ediyorum. Umut Özdemir üç T L yollamış. Abla dünkü hikayendeki Trendyol listesini çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Oradaki mavi renkli kıyafeti alacaktım. Annem izin vermedi. Ya evet, linki beğendiniz mi? Anla balgam attı. Evet, kusuyordum. Linki beğendiniz mi? Lan bir soru soruyorum. Burayı dinleyin. Kendi aranızda bir şey spamlamayın. Çok pahalı. <laughs> Yani alt üstü bir tane saat koydum bin yedi yüz liraya. Çok pahalı dediğiniz de. Bir tane saat koydum bin yedi yüz liraya. Bu arada ben de o bin yedi yüz liraya saat alsam ki yani hani mesela öyle bir saatim var. Yani bin yedi yani neyse işte giyerim yani sürekli, anladın mı? Çıkarmam ki kolumdan, ona yatarım falan yani böyle bin yedi yüz. <laughs> Ben var ya asla ya, her kuruş hesabını yaparım yani. Benim donum yok. Onun da listesini yapayım isterseniz. Vallahi her şeyin listesini yaparım arkadaşlar. Benim donum yok diyor ya bana. Onu da seçerim. Olur. Olur. Tamam. Neyse. Pro Gamer beş T yollamış. Ablacığım bu video için çok uğraştık. İzleyip like atar mısın demiş. Bir sürü videomuz oldu <clears throat> yayın sonu için. Arkadaşlar yayın sonuna doğru bakıyorum. Biliyorsunuz ki Lima Türk selamlar, iyi yayınlar demiş. Lima Türk üç T L yollamış. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Tek sen bil dört T L. Abla görmedin ama biz bilimsever gençleriz ve insanlara bilgi veriyoruz. Rica etsek bize destek olup kanalımızda yayında gösterir misin? Seviliyorsun abla demiş. Arkadaşlar yayından sonra, yani yayından sonra dedim, yayın içerisinde yayının sonlarına doğru biliyorsunuz zaten bunları açıyorum. Tabii ki destek olmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Özellikle sizin gibi akıllı çocuklara. D K N O T öncelikle iyi yayınlar. Bugün arkadaşlar bunu okumuştum zaten. Tamam, devam ki. Mero, Mero dokuz yüz dokuzu banlar mısın tekse?
Herkese merhaba arkadaşlar.
İlk ben gireceğim kanka. Hayır dersen ölersin bro.
İlk ben gireceğim ya. Manyak bir video.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Hayır dersen ölersin çekiyoruz. Çok istediğiniz için topluluk kısmında sormuştuk. Orayı da kullanıyorsanız arada oy verebilirsiniz. Bugün tekrardan Hayır dersen ölersin çekiyoruz ve kartlarımız da var.
Kartın olma sebebi mesela saçını keseyim mi? Mesela kısa hemen hayır diyebilir ihtimali var. Ama mesela biz de öyle uzun sorularda dedik ki şöyle kart uzatalım. Hayırı seçerse o görevi yapmak zorunda.
Ya şu çakma Rolex saatini şuradan bir çık.
Evet.
Vallahi var ya, YouTube'a dün başlamışız gibi anlatamadım.
İçerisinde çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Sadece şunu sormak istiyorum.
O komikti.
İlk, ilk etapta bu oyunu hakim olmayan kişilerle başlatıyoruz. O yüzden arkadaşlar merhabalar. Sizlere çok güzel bir oyun önereceğim. Bu oyun Garena Free Fire.
Ha dur, şu an reklam girmiş araya.
Garena Free mevcut. Oynuyorsunuz. Token belirtiyorum. altı ile yirmi Garena titiz adam.
Allah mı?
Çok titiz. Ani bir kamera kaydına giriş yaptık. Ee, çok sessizsin şu an.
Şey, şunu belirtmek istiyoruz. Volkan abi hayatınızda görebileceğiniz en titiz adam.
Çok titiz.
Benden bile. Ölür yani içeride. Biz de bir deneyelim gerçekten ölecek mi diye bakacağız.
Hafif bir kışkırtma gibi olacak bu. Küçük bir kışkırtma gibi.
Ay Allah muhafaza.
Volkan abi yeni şarkı yapmışsın, hayırlı olsun.
Durun bir üstümü giyeyim oğlum. Abi ayağını araya sok.
Abi açsana kapıyı.
Ayağını araya sok Atakan.
Oğlum üstümü giyeceğim.
Abi ayağını araya sok.
Ya bir şey diyeceğim, şöyle çek ya, çok mu çek? Özür dileriz ya.
Gözlerim kanadı, Allah kahretmesin.
Vallahi türünün son örneği ama özür dileriz gerçekten. İçine ettin ya.
Arkadaşlar burası için gerçekten herkesten özür dileriz ama
Ya böyle de çekmezsin de neyse ya.
Mümkünse
koymak
Ne bu?
koymayalım.
zorunda kaldık.
Koymayalım mümkünse.
Hatta mümkünse koymadık.
Evet, hey gidi Karadeniz girişi alıyoruz senden. Karadeniz.
Bu ne?
Oğlum ha bunlara ya.
Gel bir şey
Abi bir an yemin ediyorum kan beynime sıçradı dedim, ne oluyor?
diyeceğim, sen beni kıskanıyor musun?
Yok, sen beni kıskanıyorsun.
Gerçekten beni kıskanıyor ya.
Sen beni kıskanıyorsun.
Beni var ya bir kıskanıyor. <laughs>
Aramızdaki Fatih, aramızdaki en kıskanç kim? Çabuk söyle.
En kıskanç adam adı Kazan Atakan Özürt.
Bilen Ayşe. Salak tişörtü çıkarsana.
Çıkart istediğin gibi. Hadi abi nerede kaldın ya? Tamam bravo.
Evet.
Orta Doğu Balkanların en yakışıklı adamı geldi.
Kombinini değerlendirmek istiyor musun?
on bir. Berbat ya.
Aa, arkadaki titizlik hoşuma gitmedi. Normalde çok titiz bir insan şuradaki, yani çok düzenli bir insan şu aradaki tablolar arasındaki o düzeni fark ederdi bence.
Yakışıklı adamı geldi.
Kombinini değerlendirmek istiyor musun?
on bir. Berbat yani. Neyse.
Bu kombine
<laughs> Biz senin şarkın çıkmış, hayırlı uğurlu olsun. Evine dağıtalım mı?
Düşündüm.
Atakan bu benim bir yerime girse ne olacaktı oğlum? Atakan böyle bir şey kabul edemem ben ya. Bu yaptığın hiç olmaz yani ha.
Harbiden
Ama bir şey diyeceğim. Konusunda.
ayıp ya.
Ama hayır hayır dedi.
Bir dakika abicim bak elimde bıçak
Dur Allah aşkına.
Kanka dur.
var.
Bıçağı bıçağı bırak.
Oğlum dur, el yapımı lan o.
El yapımı tablonu kırayım mı?
Yok yok.
Yok dedi. Yok dedi.
Allah aşkına. Bir dur daha ya.
Ay bu ne ya? Sinirim bozuldu şu an izlerken.
Hayır dedi. Temiz abi.
Ya oğlum.
Aa!
Oha! Gir ortadan.
Hayda.
Hayır dedim. Hayır dedim. Hayır dedim.
Abi bir şey diyeceğim.
Oy!
Aa!
Çık çık buradan çıkalım biz çıkalım.
Abi çık çık çıkış çıkış.
Çıkalım çıkalım.
Tamam ver onu.
Bir şey söyleyebilir miyim abi gerçekten? Bu adam tam bir palyaço ve bu videonun tamamını palyaço gibi devam etmeli.
Siktir sen paylaş.
Hayır dedi. Hayır, hayır dedi. Hayır.
Devam ki.
Arkadaşlar Atakan kafayı sıyırmış, ben size söylüyorum. <laughs> Bu videoda kafayı sıyırmış. Ne olmuş ya bir... Ay çok korkunç.
Videoda ne kadar utanılabilirse o kadar utandım. Çakma Rolex'li palyaço böyle bir şey olabilir mi ya?
Çakma Rolex'li palyaço.
Arkadaşlar bu arada bir videomuzda evet çeken yapıyordu. Şimdi bu videoda hayırı çeken kişi yapıyor. Hayırı eğer ki ben uzattım abi. Diyorum ki saçlarını keser misin? Seç bir tane. Evet çektin. Göster kamerayı abi. Sen yapmıyorsun, ben yapıyorum.
Bilal canlı yayında Ajdar'ın şarkısını söyle Instagram.
Hayır çekersen yapıyorsun bu arada.
Ay.
Kanka sen çek, ben de yanında dans edeyim. Hayır.
Ay.
Sen hasta mısın ya?
Dur ben kendi kendime de verdim ben.
<laughs> Geç yanına. Yanına geç.
Çikta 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 çikita çikta muz sus sus çikta muz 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 çikta muz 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 çikta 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 muz.
Arkadaşlar topluca delirdik yani şu an, farkında mısınız bilmiyorum ama Atakan psikolojimi bozuyor bu videoda niyeyse şu an inanılmaz bir şekilde. Çikita muz değil, arkada hareketler daha tuhaftı ya. <laughs> Aa, yok artık. Kimse yadırgamıyor. E tabii niye yadırgasınlar yani? Genelde
Atakan bu kılıkla içeri gir. Tamam çek.
Evet.
Çek.
Ama evet dedim. E, evet'i çekersem sen gireceksin o zaman.
Evet ben giriyorum.
Bu kılıkta içeri gir.
Evet.
<laughs> Manyak. Biz abi az önce şaka yaptım.
Hayır.
Bir şey
<laughs>
Kanka yer bu beni.
Gel buraya.
Ay inanamıyorum.
Aa, geliyor geliyor. Aa!
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala.
Bir şey yapmıyorlar.
Çok güzel bir kız Monika.
Gel buraya gel. <laughs> Çok güzel. Tamam, cezamı çektim. Hiçbir şey yapmıyorum. Reklam arası. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayalım.
Heh.
Benim bu şovum yetersiz kaldı. Işıklarda like iste. Düşündü. <laughs>
Nasıl isteyeceğim ışıklarda? Bir kartona yazayım kanka, öyle isteyeyim. <laughs> Hadi geçelim.
Başladın mı?
Arkadaşlar bana ya ses az ya ses çok demeyin, tamam mı? Ses bu düzeyde, kulaklığınızı kısabilirsiniz.
Hadi hadi Fatih Yasin.
Tam kapının şeyindeyim.
Oba! Like'cı yürü. Bir pankarttaki yazıyı göster.
Bir saniye.
Videoya like atmayı unutmayın. Oğlum bunu okuyana kadar yeşil yanar zaten.
Yo yo bir şey olmaz.
<laughs> Rezil olacak salak rezil.
Maskemi takayım da sosyal...
<laughs> Benim kıyafetimde bir şey yok. Ben palyaço sanatçısıyım.
Kes lan!
Saygısızlık yapma palyaço sanatçılarına karşı.
Palyaço sanatçısıyım.
Bu arada palyaço
Ben sanatçıyım. Bu arada palyaço sanatçılarına gerçekten saygı duyuyorum ve seviyorum.
yaptıkları işi layıkıyla yapıyor.
Yaptıkları işte e, herhangi bir şekilde eleştiri veya aşağılama da yok.
Ben de seviyorum işimi.
İşimiz eğlence. Bizim işimiz diyoruz.
Eğlendirmeyi. Gerçekten eğlendirmeyi seviyoruz.
Benim normal yaşantım bu. İyi günler. Çok güzel bir kız durdu arabada.
<laughs> Benim normal yaşantım bu. Düşünsene hayranların yanından geçiyor. <laughs> Abi çok korkunç ya.
Niye bana oynuyorsun sen ya? Atakan senle benimle beraber dur o zaman.
Evet. <laughs> Hadi be Allah Allah.
A few moments later.
Ben İ B B'nin trafik ışıklarını hackleyeceğim şimdi.
Arkada da büyük ihtimal makam arabaları falan var. Yok değilmiş.
Ben çok utandım. Yani
Aynısının abone olanını sen yap.
evet. <laughs>
Eğlenmedim.
Evet.
Sus sus güldür beni hadi.
Hayır dedi, hayır dedi.
Geç geç geç, ben dedim bir şey.
Tamam bir şey diyeceğim Önler.
Hayır az önce
Ben sen güldürmeden önce sen bir çay doldur bize.
düşündü, cevap vermedi.
Düşünce çay doldur.
Sen bize bir çay doldur kanka.
Çay doldur.
Çay doldur. Bırak onu.
İstediğin çay olsun paylançom benim.
Aha.
Gel öpeyim seni.
Peki üstündekini de yırtayım mı kanka?
Evet.
Yırt ha yırt.
Çok düşündü, çok düşündü. Çok düşündü kanka.
Fatih, Fatih, Fatih onun için çok değerliydi.
Kanka bir dakika bir dakika.
Fatih bu çok değerliydi.
Lan ben bunu özel diktirdim lan.
Bu hafta Fatih Yasin ve Yahya
Lan ben bunu özel diktirdim.
Abo, abi var böyle
birbirini
Ben bunu...
arkadaşlarım olacak.
unfollow etti.
Sen bunu biliyordun oğlum.
Sinir krizi geçirirdim
Sen bunu biliyordun.
Sen onun dadaş tişörtünü mü yırttın?
gerçekten.
Sakin ol lan, arkadaşım o benim. Aa, aa, kolum önemli değil, saatime vurdu. <laughs> Bırak lan kardeşim.
Seni tebrik ediyorum. Yaklaşık yirmi gündür aynı tişört üstünde taş taşıyordu. Ameliyat yaptın.
Ama ben biliyorum o basic yaptırdı o tişörtü.
Bana tişörtünü verir misin?
Veririm tabii ki.
<laughs>
<laughs>
Ben de yap iki yüz kilo.
Okuyamıyor.
Videonun ne olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Hayır önümü yiyeceğim.
Hayır.
Links links link kafe.
Almanca öğrendim artık. Öğrendim, yemezler. Vücudumu gördü oğlum insanlar. Manyak.
Blue line blue line. Şey. Bir anda böyle.
Tamam telefonu bana ver.
Niye?
Recep Bey şu an müsait değil, kapatıyorum. İyi günler, artık kimseniz bilmiyorum. Sesiniz de çok çok kötü çıkıyor. <laughs>
Paramparça etti beni, gördünüz mü az önce?
Yo.
Yo.
Videoyu şokla izliyorum.
Dur oyunu çözeyim ben var ya, siz bittiniz.
Hadi, hadi git git hadi.
Gel, gelişim yapabildik mi?
Neyi? Neyi geliştirebildik mi?
Ya neyi dedi?
Bir şey diyeyim, benden bile daha komik değil miydi bu? <laughs> Sevindi lan buna.
Oğlum benim...
Recep oyunu anlamamış.
Abi,
Anlamadım.
Biz ev ev dolaşıyoruz kanka.
Tamam.
Hayır dersen ölersin oynuyoruz. Mesela ben senden bir şey istiyorum.
Hayır dersen ölersin.
Sen bana hayır diyorsun.
Tamam.
Her hayır dediğinde hem onu yapıyorsun. Hem...
Ha, anladım. Yani tersini söylemem lazım.
Ha, aynen.
Tamam anladım.
Hadi çay doldur hadi.
Hayır.
Hayır dedi.
Herkes gidiyor düzüne, Reco gidiyor tersine.
Hayatınıza girdiğimizden beri bizden rahatsız oluyorsunuz.
Evet.
Bak adam ne kadar gergin.
Kalın.
Ben rahatım.
Aa, ne oldu? Mutlu bir adam.
Ben genelde rahat.
Bu arada Shredded Brothers kanalının en yakışıklı adamı Recep.
Estağfurullah yani.
Ben gördüm onu.
Söyle kanka.
Saçlarını kesebilir miyim? Evet. Neyse bu seferlik sayıyorum. Yani normal şartlarda o kadar bile düşünemiyorsun.
Biliyorsun kanka.
Oğlum. Ama sen saçını var ya.
Arkada bir şey saç konusunda ne kadar takıntı oldu.
Kankacığım öyle bir şey yok. Bu video böyle bir şey değil.
Aa, Oldu lan çocuk.
Sen soracaksın. Sen soracaksın.
Arkadaşlar
video böyle bir şey değil.
Ya da dur lan, ben sana niye bilendim ki aslında buna çektim.
Tamam yaparım kanka, ne istiyorsan.
Valla bu çünkü bu benim tişörtüm.
Yo istediğin zaman yaparım.
Geldik.
Doğru kart çekerse sen ters dönüyor, sen yapıyorsun ya o olayı.
Hortumla ıslatayım mı seni? Ey ey ey. Göz kaş göz işareti yapma kamera. Kamera adamıyla bak.
Aa, hayır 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 hayır.
Hayır dersen ölersin ya kanka. Ben seni hortumla ıslatacağım.
Ben mi ıslatacağım? Evet. Ben bu adama şimdi var ya daha çok bilendim. Çok seviyorum.
Gerçekten çok deli bir video olmuş.
Oh canım kardeşim benim.
Bugün var ya bu bana kıl her yerimi mahvedecek.
Üstümü değiştireceğim bugün.
Peki ya yani o surat ifadesi? Nasıl yani?
Bu arada arkadaşlar abone olmayı unuttuysanız öyle bir durum var.
Arkadaşlar müsaadenizle şapkayla burnu çıkardım çünkü rahat yemek yiyebilmek için. Evet dediler.
Bırak işte yesin ya.
Yiyeyim lan.
Video için izin veriyoruz. O yüzden kendimiz de yiyoruz.
Her lezzetli şey Yiyemeyeceğimiz şeylerden birisi.
evet. Olmuyor değil mi?
Çünkü her lezzetli şey yasak.
Videonun bundan sonra kısmında yok.
Evet.
Bilal bence buradaki herkesin hesabını ödesin kanka.
Aynen ödesin ben.
Bence de. Bence de.
Ha, evet de demedin, hayır da demedin. iki, üç.
Atakan çayına tükürüyorum.
Evet. Bizi, bizi var ya şu an ben bu halimle bizi rezil etmedim. <laughs> Sen şu an...
E her şey evet de aslında çok mantıklı bir şeye dönüşür yani. Sürekli her şey evet de.
Giriyorum da bizi rezil et. Bilal o zaman hesabımızı ödüyor değil mi?
Zaten hayır demiş.
Demedim ki.
Bütün mekanın hesabını ödemek istiyorum. Evet. Mekanın hesabını ödemem gerekiyor. Bu arada
Hayır ama düşünmeye ne gerek var yani? Direkt evet yapıştır ya. Adam ne derse evet de yani. E ne derse evet de yani. Bir sen zekisin. Evet, bir ben zekiyim.
Zihni abi. Kendisi çok değerli bir şahsiyet. Ama demedi ki bu da benden olsun git oğlum demedi mesela.
Bunlar benden.
Hayır ben deyince olmuyor.
Bunlar benden. <laughs> Yarın, yarınkiler benden.
Hadi be kardeşim hesap yapacaksın ki. Bir şey toplayacaksın, çıkaracaksın, bir şey yap, çarpacaksın, böleceksin ya.
Bilal bunu tek seferde yer misin?
Yemem. Yemem dedim değil mi?
E o zaman yemek zorundasın.
Bu çok Gerçekten-
Arkadaşlar aynı zamanda Bilal'in midesinde sıkıntılar da var.
Sıkıntı falan değil. Bu.
Acıysa yemem Fatih.
Acı değil kanka bu.
Hiç ben kendimi sağlıksız bir şey...
Ama yemem.
Sağlık, sağlık, sağlık.
Hala yemem
Sağlıksız bir şey yok. Onu
Acıysa yemem.
Ver bir, ver bir.
direkt yapıştır.
Hala yemem.
Kanka direkt yapıştıracak.
Ver bir, ısırayım. Yok yok acı değil.
Ya ısırsın ver kanka.
Ya hiç acı değil.
Ya Yemem dedi.
Yanıyorum ama.
Yok yok hiçbir şey.
Tamam.
Tek seferde dedim.
Tamam.
Acı bir şey yok oğlum yapıştır.
Şimdi tamamını yiyeceksin.
Hepsini
Tamamını. Tamamını.
Daha gelmedi dur.
Ya. Aa, abi böyle bir şey var mı ya?
Ye, Tamam.
Heh.
Bakayım.
Yok acı değil bu. Acı değil.
Acı değil miymiş?
Hafif görüyor.
Tatlı biber.
Hadi canım.
Ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bir şaka yapacaktı onu da yapamadı.
Şunun tamamını yesene artık abi.
Oğlum acı değil ha.
<laughs> Tepkiye bak.
Bu acı. Bu acı. Bu acı. Acı bu. Acı bu ya.
Hayır hayır hayır.
Yanan paylaşıyor.
Son anda direkten dön. Oy.
Acı mıydı? Bir anlamda çok güzel bir video.
Artık kapatalım.
Like ve abone lazım sadece.
Kapatalım
Onun dışında bir şey daha soracağım. Bilal geçen biz onun şarkısına videoyu bitirdik. Şu an biz Bilal'in şarkısına şey yapmıştık. Bir video çekmiştik ona destek amaçlı kardeşliğimizi göstermek amaçlı.
Kışkırtma.
O bizi dövmüştü.
O bizi dövdü. Bu rezil olduk.
Ee,
Böyle kanallara manallara çıktı. Magazin sayfalarına işte Bilal Hancı işte son damla işte falan.
Olay oldu.
Son damla.
Özür dileyecek bir şarkı yapmalısın bence.
Siz benden özür dileyin. Ben niye sizden özür dileyeceğim lan?
Bu hayır, bu hayır dedi.
Hayır sayılır.
Hayır dediği için bizden özür dileyeceksin.
Sen hayır dediği için bir özür şarkısı yapacaksın bize.
Özür dilerim Fatih Atakan diye şarkı yap.
Tam haftaya yayınlarım.
Yo şimdi.
Şimdi. Tamam, haftaya videonun yayınlandığı gün yayınlasın Instagram'da o zaman story'de.
Post olarak.
Altlı yapılı bir şarkı.
Tamam.
on beş saniye falan bir şey. Okey?
Güzel video olmuş. Bayağı şey hey yani e, Atakan o bizi dö- dövdü mü? Bayağı keyifliler videoda. Yetişkinlerin tepkisi Twitch yayıncıları. Ben bunu aşırı merak ettim. Bir sene önceki videoymuş ama büyük ihtimal hepiniz